Tusem şarkını söylemeye devam et. Deniz color, Deniz color, where are you?
Hayır.
Here I am, here I am, how do you do? Ay sen mikrofonu sana tutuyoruz.
Buraya, buraya, buraya.
<laughs>
Aa, kapı çaldı.
Aa, kapı siteden mi arıyorlar seni?
Aa,
Alo de bakayım. Bir bakalım mı kapıya? Bakalım mı? Bence bakalım. Ben bakacağım vallahi, meraktan çatlarım yoksa ben meraklıyımdır. Kim o? Tusem sen mi sipariş ettin bunları? Sizce ne bu? Bir tane ay çikolata değil, şeker ve iki tane patlayan şeker.
çikolata. Ben bunu istiyorum.
Ben şunu da bir kapatayım, ses.
Baba.
Ses mi yankılanıyor ya? Evet.
Evet. Bunları kim getirdi?
Aa Tusem. Telefon. Alo. Merhaba. Aa gerçekten mi? Hediye. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Tusem beni bir bu bunları satan marka aradı ve dedi ki siz Prenses Tusem T V'deki kızlar mısınız dedi. Bunu size hediye olarak yolladık ve aldınız mı dedi. Ben de aldım dedim. Zaten duymuşsunuzdur. <gasps> Hemen açalım mı?
Önce bir tabak alalım şurada.
Hemen tabak. Şimdi bunu açayım mı ben sana?
Hadi hadi.
Ama dur bekle, bu birazcık dökeyim mi?
Evet. Ben de gideyim.
Ama çok fazla. Aa! Aslında kafana da dikebilirdim.
Hı?
Bende şeker var. Ay benimki şey. Ayak. Aa, ayak çıktı bildiğiniz. Benimki toz. Tusem'inki gibi değil. Bakın. Benimkini arkadaşlar. Şey yapıyorsun Tusem bak. Tusem sen de dene. Ve bu şekeri açalım sana da. Sen de bu şekeri... Aa, dur. Hayır onu dökme benimkini. Hadi dökeyim ben de. Benimki pembe. Tusem'e de bunu açalım. Ağzımda şu an bildiğiniz volkan patlıyor.
Evet, Tusem çok beğendi. Bak bunları yal şey yapacaksın. Yala bir kere. Minik. Sonra böyle batırıp patlayacak ağzında. Şimdi bunu bir mikrofonla deneyelim mi arkadaşlar? Ekosunu sıfır yapalım. Bakacağım. Çıkıyor.
Ece sen bunu al.
<laughs> Tamam.
Ben onu alayım.
Ha, hayır hayır. O bekle bir, herkes kendininkini yesin bir. Bekle.
Bana vermiyor.
Bunu parmağınızla da yiyebilirsiniz. Hadi tutayım. Ye, at ağzına. Ben de tadayım. Aa! Aa, ağzım çok kötü oldu.
Ne var? Versene da.
Bunu mu? <laughs> Yala bir, bir tane daha al. Ben şunu bir de değil. Ağzını aç. Ay çok ses çıkıyor. Ben parmağımla yiyorum. Ben hemen. Bir de Tusem'inkine bakayım. Hmm. Ben bakayım. Çok garip. Biraz yakınlaşırsın, tamam mı? Ben buraya koyuyorum. Gel yaklaş. Ay, <laughs> ağzını açınca ses çıkıyor. Tusem, biz bunları patlatmaya devam edelim.